Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Nescafe firması resmi olarak Türkiye genelinde çok büyük bir çekiliş başlattı ve toplamda 5 kişi tam 1 milyon TL değerinde Param hediye kart kazanacak. Ayrıca onlarca kişi de 100.000 TL'lik hediye kartı alacak. Yani şansınız çok yüksek. Kampanyanın mantığından bahsedelim hemen. Çekilişin katılım şekli çok basit. Marketten, bakkaldan, büfeden şifreli Nescafe ürünlerinden bir tane satın alıyorsunuz. Paketlerin içinden çıkan şifreyi de doğru bir şekilde gönderdiğiniz anda çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Ama lütfen unutmayın, ambalajı saklamak zorundasınız. Kazanırsanız ambalajı göstermeniz istenecek. Şimdi hangi ürünlerde geçerli? En önemli konu bu. Hangi ürünlerde şifre var? Çoğu Nescafe firmasının ürünü bu çekilişe dahil. Mesela işte bu bildiğimiz üçü bir arada ekstralar, üçü bir arada orijinaller, ikisi bir arada işte fındıklısı, latte, cappuccino, vanilyalı gibi tüm ürünler, aklınıza gelebilecek neredeyse tüm ürünler kampanyada geçerli. Zaten kampanyaya dahil olan ürünlerin üzerinde kampanya logosu var. Yani bizim Instagram paylaşımımızda, YouTube kapak fotoğrafımızdaki gibi buna benzer bir logo bulunuyor. 5 kişiye 1 milyon TL, 50 kişiye de 100.000 TL verileceğine dair bu kampanyayı destekleyen yazılar bulunuyor. Bilginiz olsun. Siz yine de dikkat edin. Katılımlar nasıl yapılıyor? Şifreyi aldıktan sonra katılmanın 3 yolu var. Bir tanesi bildiğiniz gibi SMS ile işte şifre, ad, soyad, adres yazıp 7574'e mesaj gönderiyorsunuz. Mesaj göndermek ücretli. Operatörlere göre değişiyor. İşte Turkcell, Vodafone, Avea firmasına göre, Türk Telekom firmasına göre değişiyor. Nescafe'nin resmi web sitesi olan şu anda bu kampanyayı size yayınladığım resmi web sitesinden nescafe.com.tr'ye girip ücretsiz form doldurabiliyorsunuz. Burada herhangi bir katılım bedeli vermiş olmuyorsunuz. SMS ile katılırsanız eğer orada da aslında bir katılım bedeli vermiyorsunuz ama operatör firmaların biliyorsunuz SMS göndermek ücretli ya da bunun bir uygulaması var. Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Android cihaz kullanıyorsunuz Play Store, işte Apple'ın bir telefonunu cihazını kullanıyorsunuz. iOS Market üzerinden Nescafe app indirip indir kazan uygulamasını indirip buradan da form doldurup ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Önemli ayrıntı, bir şifreyi birden fazla gönderirseniz kabul edilmiyor. İlk gönderen çekiliş hakkı kazanmış oluyor. Bilgiler yanlış ya da eksikse çekiliş hakkı verilmiyor. O yüzden forma yazarken isim, soyisim, adres bilgilerinize dikkat edin. İletişim bilgilerinizi yazarken dikkat edin. Ödüller. Şimdi gelelim ödüllere. En güzel kısım burası. Kampanya 4 dönemden oluşuyor.
Birinci dönem 20 kişi 100.000 TL değerinde kart kazanıyor. Hediye kart. Ayrıca arkadaşlar bu kredi kartı şeklinde size verilecek bir kart. Bunu kazanacaklar. Nerelerde geçerli, nasıl ve ne şekilde kullanabilirsiniz ondan da bahsedeceğim. İkinci dönem 15 kişi 100.000 TL yüklü hediye kart kazanıyor. Üçüncü dönem 15 kişi 100.000 TL yüklü hediye kart kazanıyor. Finalde, yani bu dönemlerin sonunda 5 kişi 1 milyon TL yüklü hediye kart kazanıyor. Param hediye kartlarını birçok mağazada kullanabiliyorsunuz. Hemen detay kısmına geçelim. Nakit çekmek ve para transferi yapılamıyor. Yani bu bakiyeyi, bu kartla yüklü olan parayı nakit çekemiyorsunuz ya da birisine işte IBAN'ına, banka bilgisine yollayamıyorsunuz. Mağazalarda normal alışveriş yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Dönem tarihleri çekilişten bahsedelim. Dönem tarihleri şöyle, yani hani birinci dönem, ikinci dönem dedik ama hani hangi tarihler birinci döneme dahil mesela? Birinci dönem 1 Kasım ve 31 Aralık 2025. Bu tarihler arasında kampanyaya katıldığınız zaman birinci dönem katılanları arasında yerinizi alıyorsunuz. İkinci dönem 1 Ocak ve 31 Ocak 2026 tarihleri arasında ikinci dönem olarak sayılıyor. Üçüncü dönem 1 Şubat ve 28 Şubat 2026 ve tüm dönemlerin toplamında ayrıca büyük ödül içinde çekiliş yapılacak. Onun için de yani birinci dönem ve birinci dönem başı ve üçüncü dönem sonu tarihleri arasında, yani 1 Kasım 2025 ve 28 Şubat 2026 tarihleri arasındaki tüm katılımcılar üzerinden bir çekiliş yapılacak ve burada da 5 kişi 1 milyon TL yüklü hediye kart kazanacak. Çekilişler noter huzurunda yapılıyor. Kazananlar Takvim Gazetesi'nde yayınlanacak. Ayrıca kişilere posta ile bildirim de gidiyor. Bilginiz olsun. Burası çok önemli. Ambalajı saklayın. Kazandığınız mutlaka, yani birisi kazanacak. Umarım da videomuzu izleyen kişilerden birisi kazanır. Şifreyi gönderdiğiniz ambalajı saklamanız gerekiyor. Kazandığınız zaman mutlaka şifreli ürün ambalajını göstermeniz gerekiyor. Fotoğraf, fotokopi ya da sadece şifre kabul edilmiyor. O yüzden paketleri yani kullandıktan sonra çöpe atmayın. Kimler katılamıyor? Şimdi bundan bahsedelim. 18 yaşından küçükler katılamıyor. Nestle veya kampanya firmalarında çalışanlar katılamıyor. Bir kişi bir dönemde sadece bir ödül kazanabiliyor. Kazandığınız ödül başka birine devredilemiyor veya nakite çevrilemiyor. Biraz önce bahsettik zaten. Hani siz bu hediye kartı kazandınız, içerisinde bir para var. Ben bunu nakit olarak alayım diyemiyorsunuz. Böyle bir şey yapılamıyor. Bilginiz olsun. Şimdi toparlayacak olursak bir Nescafe alıyorsunuz, içindeki şifreyi gönderiyorsunuz, ambalajı saklıyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Belki de 100.000 TL'lik veya 1 milyon TL'lik hediye kart sizin olabilir. Belki bu videoyu izleyen kişilerden birisi bir ödül kazanacak. Maaş gibi aylarca harcarsınız. Yani çok güzel bir kampanya. Zaten Nescafe firması sürekli kampanyalar düzenliyor. Katılmak isteyenler için gerekli linkleri açıklamaya bırakıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Türkiye'deki tüm resmi çekilişleri sürekli paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere bol şanslar diliyorum. Ayrıca videoyu kapatmadan önce neler sorulabilir bu kampanya ile ilgili, sizin de sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar kısmına, videonun altına yorum olarak bunu yazarsanız ben de kampanya ile ilgili farklı bir bilgi edinirsem eğer sizlere bunu iletirim. Sorunuza cevap veririm. Çekilişe katılmayı düşünen arkadaşlar varsa veya katılan arkadaşlar varsa benim merak ettiğim konulardan bir tanesi de yani kaç adet ürünle katılıyorsunuz, kaç adet şifre gönderimi yapıyorsunuz? Mesela daha önceki kampanyalarda ortalama olarak 240-250 adet şifre gönderimi yapanlar vardı bildiğim kadarıyla. Daha fazla hani ürün alıp bakkallardan, marketlerden bu kampanyalı ambalajlardan alıp gönderenler olduğunu duymuştum. Sizler de bu şekilde yapıyor musunuz acaba? Kaç adet ürünle çekilişe katıldığınızı da yazarsanız çok sevinirim. Bilgimiz olur. Yani umarım da videoyu izleyen arkadaşlardan birine çıkar. Tekrardan bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Selam arkadaşlar.